Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyim. Pazartesi gününün bülteniyle ve arkadaşlar pazar günü e, vermiş olduğum maçlar tuttu. Kuponumuz tuttu, oynayanları tebrik ederim. Arkadaşlar hemen e, maçlarımızı bir göstereyim. İddiayı basit oynayacaksınız arkadaşlar. Çok fazla çetrefile gerek yok. Yani e, göz önünde de olsa maç, göz önünde olmasa da yani belli ediyor kendini maçlar. Bugün iki tane karşılaşma vardı. Eintracht Frankfurt Leverkusen. Fazla incelemeye bile gerek duymadım. iki buçuk gol üstü dedim bu karşılaşmaya. Sassuolo Lazio karşılaşmasına da karşılıklı gol var dedim arkadaşlar. Ve e, kupon geldi. Oynayanları tebrik ederim. Bu arada N B A kuponumuz yayında arkadaşlar. Onu da izlerseniz e, sevinirim. Şu anda ilk karşılaşmamız oynanıyor. E, Milwaukee karşılaşması ve ben Milwaukee kazanır demiştim. Bakalım neler olacak. E, şu an itibariyle seksen beş yüz iki e, durumda. Arkadaşlar bu arada beni tanımayan arkadaşlar için de söyleyeyim. N B A'de son iki günde dokuz, yedi, on altı. Toplam on altı karşılaşmanın arkadaşlar on dört tanesini bildim. Sadece iki tane karşılaşma bilemedim. Bugün şu oynanılan karşılaşmayla on yedi karşılaşmanın on beşini bildim. Buradan herhalde Milwaukee vermez. on yedi sayı farklı önde, sonuç itibariyle altı dakikada kaldı. Bakalım e, şans yanımızda olsun arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Biz de burada bir emek veriyoruz. Bize de yardımcı olursanız biz de bunu karşılığını size vermeye çalışırız arkadaşlar. Dün sabaha kadar maç izledim. Hala kendimde değilim. N B A maçlarını izledim arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar oldu. Golden State'te kazanmış olsaydı dün yedide yedi yapacaktım. Maalesef yedide altı ile sonuçlandırdık. Her neyse, gelelim yarının karşılaşmalarına. Arkadaşlar öncelikle e, Gaziantep Fenerbahçe karşılaşmasıyla başlamak istiyorum. Fenerbahçe hafta içerisinde Eintracht Frankfurt'la oynadı ve maç bir bir sona erdi. Vasat bir oyun oynadı. E, yani şunu ben anlamıyorum. Mergim Berisha ile oynuyor Fenerbahçe şu anda. Enner Valencia sakatlandı. Fenerbahçe o günden bugüne neredeyse e, maç kazanamıyor arkadaşlar. En son bir Çaykur Rize karşılaşmasını yendi Fenerbahçe. Yani bu Enner Valencia'nın da nasıl bir sakatlığı var ben anlamıyorum ki arkadaş. Yani e, nasıl söyleyeyim size arkadaşlar. Yani e, hamile kalan bayan doğurmak üzere yani. dokuz ay geçti ya. Yani bunun nasıl bir sakatlığı var anlayamadım. Kaç haftadır yok. Yani al, kaç tane maç oynamış? on tane maç oynamış. İlk on birde de beş maç çıkmış. Şu an kaç haf-, kaçıncı haftadayız biz? on beşinci hafta. beş hafta geçmiş. altıncı haftanın maçları oynanacak. bir buçuk ay olmuş. Adam ortalıkta yok. Bu nasıl bir sakatlıktır ben çözemedim. Gerçekten çözemedim. Ve Fenerbahçe Enner Valencia arkadaşlar e, yokluğunda e, forvette büyük sıkıntı yaşadı. Yani bu Serdar Dursun'la ondan sonra e, Mergim Berisha'yla falan bu işler olmaz. Ya biraz kafasını çalıştırsa hoca, Galatasaray maçını biraz aklına getirse.
Ben olsam Mesut'u tek forvet oynatırım. Kanat futbolunu bırakırım arkadaşlar. Mesut'u tek forvet oynatırım. Hatırlayın Galatasaray'a attığı golü. Mesut e, hızlanabiliyor. Ortadan iyi gidebiliyor arkadaşlar. Tekniği de iyi yerinde bir oyuncu. Yani bitiriciliği de gayet iyi. Yani kanat futbolu oynama, içeriden oyna. İçeri, pas alışverişleriyle pas futbolu oyna. İçeriden git. Yani benim tercihim Mesut tek, for, tek forvet olurum. Berisha'yla e, Serdar Dursun'la oynayacağım ama ben Mesut'u tek forvet oynatırım. Yani benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Katılırsınız, katılmazsınız. Çünkü Berisha'dır, Serdar Dursun'dur. Bunlar Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Bunların ikisi de Fenerbahçe'nin topçusu, mopçusu değil. Ha, Enner Valencia'yı kenara koyarım. Valencia iyi topçuydu gerçekten. Ya bakıyoruz İrfan Can Kahveci cezalı. Enner Valencia yok. Altay zaten yok. Altay iyi ki yok arkadaşlar. E, kalecimiz şu anki kalecimiz Berke Altay'dan çok daha kaliteli bir kaleci. E, Altay Fenerbahçe'nin kalecisi malecisi değil. Yani bana kızıyorsunuz ama bazen böyle konuştuğum için. Yani işin gerçeği bu arkadaşlar. İşin gerçeği bu. Berke daha iyi kaleci. Mert Hakan Yandaş e, şüpheli görünüyor. Umarım oynar arkadaşlar. Şundan bahsedeceğim. Gaziantep'in karşılaşmalarına bakın. Gaziantep Trabzonspor'a karşı da çok iyi oynamıştı arkadaşlar. İnanılmaz top oynamıştı. Yani Trabzon'un üç sıfır kazandığına bakmayın. Gaziantep'in e, açın Maçkolik'ten bakın arkadaşlar. Gaziantep'in neler kaçırdığına falan bir bakın. Yani Gaziantep gerçekten iyi oynamıştı. Son Göztepe'yi iki bir kaybetti. Konya'yı üç iki yendi. Kasımpaşa'yı iki sıfır yendi. Kendi evinde gol atıyor arkadaşlar. Herkese gol atıyor. Giresun'u attı. Altay'ı attı. Başakşehir'i yendiler bir sıfır. Antalya'yı yendiler. Yani bu Fenerbahçe'nin kötü savunmasıyla şöyle anlatayım. Kim Min-jae dışındaki hepsi kötü. Szalai, Tisserand, ondan sonra Novak. Arkadaşlar bunlardan savunma mavunma olmaz. Szalai'den savunmacı olmaz ama her yerde oynar. Nereye koyarsan koy. Savunma dışında o defansın göbeğindeki Kim Min-jae'nin yanında değil de nerede olursa olsun sol beke oynatabilirsin. Ön libero'ya koy, başka bir yere koy ama defansın göbeğine koyma. Orada oynadığı sürece hep pozisyon hatası yapıyor bu adam ve gol yediriyor Fenerbahçe'ye. Ben bu maçla alakalı açık söyleyeyim sizlere arkadaşlar. E, tercihim karşılıklı gollerden yana. Ha, iki buçuk gol üstüne gitmeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Fenerbahçe bir bir de bırakabilir maçı. O yüzden risk almak istiyorsanız iki buçuk gol üstüne gidebilirsiniz. Oranı daha iyi. Ama ben arkadaşlar karşılıklı gol var deneyeceğim. bir elli yedi orana sahip. iki buçuk gol üstünün oranı kaçmış? bir altmış yedi daha iyi orana sahip ama ben denemeyeceğim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin ipiyle kuyuya inmek istemiyorum. Kendim de bir Fenerbahçeliyim. Maalesef yıllardır Zico döneminden sonra Fener bir ağız tadıyla oturup bir maç seyredemedik arkadaşlar.
Ee, Ali Koç hocayı da, Ali Koç Bey'i de çok e, eleştiriyorum. Adam gibi bir teknik direktör getiremedi. Boğazıma kılçık takıldı arkadaşlar. Ali Koç hoca dedik. Kusura bakmayın. E, balık yedim. E, Allah olmayanlara versin. E, kusuruma bakmayın lütfen. E, diğer karşılaşmamız Sivasspor Galatasaray karşılaşması. Galatasaray Avrupa yorgunu arkadaşlar. Lazio Sassuolo'ya yenildi iki bir görüyorsunuz. Arkadaşlar İtalya'da futbol falan yok. Gerçek söylüyorum sizlere. Yani Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki başarısı sizi yanıltmasın. Temsilcimize her zaman böyle ballı kurallar düşsün. Tercihimiz bu yönde olur. İnşallah çeyrek final, yarı final, finali görür. Ee, yanlış anlamayın ama doğruyu söyleyene dokuz köyden kovuyorlar. Gerçek söylüyorum, Galatasaray'ın grubu Galatasaray yanıltmasın. Çünkü yani Galatasaray o kadar iyi olsa ligde de iyi olur arkadaşlar. Yani bir ortaya koyduğu bir başarı yok Galatasaray. Grubu vasat bir gruptu. O Marsilya falan yani bizim P T T liginde şampiyon olamaz. Bak net söylüyorum bunu sizlere. Lazio'yu getir olamaz arkadaşlar. P T T liginde şampiyon olamaz. Bak şimdi bana kızıyorlar ama <laughs> bu işin gerçeği bu arkadaşlar. Lazio'dur, ne bileyim işte Napoli'dir, Milan'dır, Juventus'tur. Bunların hepsi çöp olmuş, çöplük. Marsilya, bunlar bitik arkadaşlar. Başakşehir'i yenemezler. Bakın Galatasaray o kadar iyi olmuş olsa yani dört kez yenilmiş, beş kez berabere kalmış. Sadece altı kez galip gelmiş. on beş karşılaşmanın dokuzunda puan kaybetmiş. Yani kendi, e, Galatasaray iyi olsa yani kendi liginde de iyi olur. An-, rakipleri kötüydü arkadaşlar. Rakipler kötü. Bu sene İtalya liginde, İspanya liginde, ondan sonra e, nerede? İtalya, İspanya ligi. Buralarda futbol oynanmıyor arkadaşlar. Maalesef bitmiş. Şimdi Sivas'a gelelim. Sivas son dönemlerde kötüydü ama Rıza Çalımbay'ın ekibi e, toparladı arkadaşlar. İyi gitmeye başladı. Hatay'ı paramparça etmişlerdi. dört sıfır gibi bir skorla kendi evinde yenmeyi başardı. En sonunda Alanya'yı yendiler bir sıfır gibi bir skorla. Sakat cezalı var mı diye bakıyoruz. Uğur Çiftçi cezalı arkadaşlar. Önemli bir eksiklik gerçekten. Ee, Sefa Yılmaz'da problem var. Galatasaray Marcao ve e, Cicaldau arkadaşlar kadroya katıldı. E, yarın oynayacaklardır büyük ihtimal. Benim tercihim yani e, bu maç biraz sakat maç arkadaşlar. Sivas'ta hava da soğuktur gerçekten. Ben Ankaralıyım. Ankara'nın havasını biliyoruz. Sivas'ın havası daha tehlikeli. Ee, yarın ben çok fazla riske girmeyeceğim arkadaşlar. Bu karşılaşmayla alakalı tercihim bir buçuk gol üstü. bir buçuk gol üstüne de iyi oran verilmiş. Umurumda değil arkadaşlar. Kim yenmiş, kim ne yapmış. Uğraşamam. Yani paramı alır geçerim diye düşünüyorum. İnşallah bir aksilik olmaz. Gaziantep Fenerbahçe karşılıklı gol var. Sivas Galatasaray bir buçuk gol üstü. Tercihim bu yönde arkadaşlar. İnşallah yarın beni yanıltmaz. Diğer maçlara şöyle bir bakayım. Var mı böyle hani göze çarpan bir Roma Spezia karşılaşması vardı.
Ha, belki bu da karşılıklı gol var olabilir arkadaşlar. Ama yani ben İtalya Ligi'ne çok mecbur kalmadığım sürece girmek istemiyorum. Yani bir tek İtalya Ligi'nde Sassuolo'yu takip ediyorum arkadaşlar. Sassuolo sağ olsun atıyor, yiyor, sevindiriyor bizi. Gariban, gariban takım arkadaşlar. Yani garibanın yüzünü güldürüyor. Öyle söyleyeyim size. Ee, gariban dostu diyeyim size. Anlatabildim mi? Daha tercümesi bu. Almanya üçüncü Ligi'ne de küstüm arkadaşlar. Almanya üçüncü Ligi'nde de çok iyi maçlar yok. Beni bilirsiniz. Almanya üçüncü Ligi hastası bir adamdım ve Almanya üçüncü Ligi'ni ezbere bilirdim. Ama Almanya üçüncü Ligi de es- eskisi gibi keyif vermiyor. Bakıyorum maçlarına. Bu maçta yani bir buçuk gol üstü, iki buçuk gol üstüne yakın bir karşılaşma. Bir bakalım ne vermişler orana. Yani V S P'den Alescher karşılaşmasına da bir buçuk gol üstü deneyebilirsiniz. Oran arttırmak istiyorsanız. bir buçuk gol üstünün oranı ne arkadaşlar? Evet, bir on yedi açmışlar. Yani bir on yedi için falan girmem. Ben iki maç deneyeceğim. Siz bilirsiniz. Tercihlerim bu yönde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.